Merhaba arkadaşlar, CV sitemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. En son burayı yapmıştık. Yarım kalmıştı. Burada hatalı vardı. Onu devam ettireceğiz. Ayrıyetten buraya tecrübelerimizi çekmeye başlayacağız. Hemen başlayalım hatamızı düzeltmeyle. Normalde videoyu çekmiştim. Kameranın geniş kaldığını hatırladım. Ve video boşa gitti. Tekrar çekiyorum. O yüzden videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Emek veriyorum tekrar tekrar. Şimdi başlayalım. En son burayı yapmıştık hatırlarsanız. Şimdi burada tek sıkıntımız, orijinalini açtığımızda gördüğünüz gibi ilki böyle, devamı böyle. O yüzden bizim first yapıp yani ilkini bu şeklinin class'ını vereceğiz. Sonrakiler böyle kalacak. Hemen onu düzeltmeyle başlayalım. Şimdi orijinal temada index 1'i açtığımızda gördüğünüz gibi buradan bitişi de buraydı. Burayı komple alıyorum baştan, sıfırdan. Sonra biz buradaki box'ımızın altına bir yerleştireyim önce. Önceki bozulmasın. Tamam. Şimdi bize bir for each'imizi alalım şuradan. Kategori oluşturmuştuk geçen videoda. Bu nerede bitiyor? Bakalım. Tamam. Şimdi şuraya first yapıp, tamam mı? Şöyle yapıştıralım. Şimdi buraya b if diyelim. Loop first diyelim. İlkine şöyle yerleştirdim. Sonra else diyorum. Else'ye de diğerlerini yerleştireceğiz. Şimdi ondan önce şuraya PHP yazıp buraya animation time diyelim. Tamam mı? Times 800 olsun. Hatta 700 olsun. Tamam mı? Orijinalinde 700. Bunu kopyalıyorum. Buradaki 700'e yapıştırıyorum. Gördüğünüz üzere. Sonra şu animasyonu her for each'te 100 artacak şekilde, tamam mı? Artı 100. Artı 100'ü yazdıktan sonra buradaki bir tanesini kopyalıyorum. Else'nin içine yerleştiriyorum. Sonracığıma buradaki times'ı da artık 100 100 arttığı için şuraya yerleştiriyorum. Sonra bizim buradaki loop interaction'ı alıp şuradaki artan sayımız nerede? Hemen bakalım. Artan sayımız şurada. Buraya yerleştiriyorum. Bunun aynısını buraya yerleştiriyorum. Else'dekine de. Gerisi aynı mı kalıyor? Aynı kalıyor. Sonra gelip şu kategori name'imizi alalım. Kategori name'imizi de buraya yerleştirelim. Buraya da yerleştirelim. Tamam. Sonra başka burada bir eksik bir şey var mı? İmajımızı alalım.
İmajımız şimdilik böyle kalsın. Tamam. Hatta şöyle yerleştirebiliriz. Şuraya da yerleştirelim. Tamam. Tamam, burada artık yapacağımız bir şey kalmadı. Bu eskisini silebiliriz. Şimdi şunları bir gruplayalım. Şöyle alıyorum. Evet, bunu da tab basıyorum. Şu aşağıdakileri silebiliriz artık. Bunlara gerek kalmadı. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Tamam, gördüğünüz üzere oldu. Sadece şuradaki imaj width şöyle yapalım. Bir width'i nerede yapmıştık? İmajın içinde bakalım. Şuna width %100 desek aynen. Şunu bir yerleştirelim. CSS'imizi aratalım. Bakayım nerede? Ah, tamam. 1903'te. 1903 burası, tamam. Buraya %100 yerleştiriyorum. Sayfayı yeniliyorum. CTRL F5 ile. Gördüğünüz gibi oturdu. Şimdi ilki renkli, devamı şey oldu. Çalışıyor. Sadece şurada biz ekstra bir şey yapmıştık sanırım. Şunu bir yaptığımızı geri alalım. Şu 1'di galiba. Hatta bir dur, bir geri alalım şöyle. Şunu yerleştirmeden önce buraları bir geri alayım bakayım. Ama alamıyoruz çünkü. Tamam, neyse. Şöyle hatta şuradan kontrol edelim orijinalinden. Orijinalinden bakalım. Tamam, Z1 text 1. D text 1'i aldık. Tamam. Bir daha bir sayfayı yeniliyorum. Aha, şu lazım bize. Poligon 2. Poligon 2 kalmış, tamam. Şöyle yapacağız. Şurada bir yerde poligon kalmış. Nerede? Ha, şurada. Şunu da kopyalıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bir daha bir yeniliyorum. Orijinaline bir bakalım. Poligon 2, poligon 2, poligon 2. Ha, tamam, zaten poligonmuş. Bu poligon 2 kalacak. Başka var mı? Poligon 4, poligon 4. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Bakalım burada 3 mü? Tamam. Bunlar da doğru. Sadece şurada arka plan beyaz bunda. Niye beyaz? Ona bakalım.
Bunu da siyah yapmışız. Niye yapmışız mesela? Poligon SVG. Ha bak şurada 8. 8. 8 lazım bize. Yani poligon 8 yaptım mı büyük ihtimalle düzelecek diye düşünüyorum. Bakalım. Tamam. Sadece siyah kaldı bir yerde. Nerede kaldı? Hatta şöyle yapalım. Hatta kitaptan bir kontrol edelim. CSS'leri nereye değiştirmişiz acaba? Şunu değişmişiz. Tamam, şunu 1 yapacağız. Başka? Şunu değişmişiz. Tamam, bunu 1'e aldık geri. Tamam, şu an beyaz oldu. Sadece arka plan siyah kaldı. Onu bulmak lazım. Aa, şu. Poligon BG3. BG3. Şu. Bunu ne yapacağız? Poligon BG8 şöyle yapacağız. Şunu 8 yapıyor. Tamam. Şimdi bir deneyelim. Yanlış mı yaptık mı? Dur bakayım. Şuradan bir komple alalım. Ha, PNG'ymiş o yüzden. SVG değilmiş. Tamam. Şu an okey. Üzerine gelince burada kırmızı oluyor. Beyaz kısmı neredeymiş? Dur bak, üzerine gelince, şunun üzerine gelince şuna hover yapacağız. Hover yapınca poligon 9, tamam. Şöyle yapacağız. Şurada poligon 8'i 9 yapacağız. Ve sayfayı yenileyeceğiz. Bakalım. Yani CSS'i bozuk gibi hala da.
Mesela bir iki tane daha kopyalayayım. Şöyle yapalım bir denemek için. Hatta şöyle dur, geri alıp geri alalım. Kim? Aynen. Şundan birkaç tane daha kopyalayacağım şöyle yapış denemek için. Demek ki onunla alakası yok. Direkt şey bozuk. Tamam. Niye bozuk peki? Biraz daha şey ekleyeyim. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane var. Test diyelim. Şunu kaldırak. Oluştur. Tamam. Test 2 diyelim. Bakalım kaç tane var şu an. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha ekliyorum. Test 3. Tamam. Gayet güzel oldu şu anda. Oturdu. Şimdi tek sıkıntı şunun bir şeyi. Hemen bakıyoruz. 8, 8, poligon 8, poligon 8, poligon 9. Şunu ben bir kopyalayacağım. Acaba şu mu yanlış diye. Yok. Poligon 2 mi? Aynen. Okey. Contain diyor bak bunda. Bunda no repeated diyor. Bununla mı alakalı acaba? Evet. Bununla alakalı. Okey. Tamam. Şöyle yapacağız. Contain. Şunu bir kopyalayayım. Style kısmı nerede? Şuraya kadar yapıştır. Ama bir daha bir deneyeyim. Aha da oldu. Tamam. Sadece arkası poligon 2 kaldı. Bunu ne yapacaktık?
Poligon 8 yapacaktık. Şöyle kopya. Şunu da şuraya yapıştır. Sağ çalıştır bakalım. Aynen. Tamam. Şu an daha düzgün. Daha düzgün. Sadece şu kaldı. Bu neymiş? Bu niye bu renk? Hemen bakıyoruz. Bu da poligon 9. Şunu da kopyala. Kopyala. Tamam. Tamam. Şu ilkine, first olana şuradan başla. Şuraya kadar yapıştır. Bakalım olacak mı? Deniyoruz. Aynen. Oldu. Gayet güzel. Bunu da sonunda çözebildik. Uzun uğraşlar sonucu. Ama temanın zorluğuymuş. Onu öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi bayağı uğraşa uğraşa tekrar yapa yapa çözmüş olduk. Artık ikonlarımız da çalışacak. Şimdi bir test yapalım. Bir tane daha ikon ekleyeceğim. Şöyle bir hepsini bir listeleyeyim. Neymiş bu? Yazılım. Yazılım olan hangisi? ID 1. Tamam. ID 1'e yazılım diyelim. Bir imaj koydum. Bakalım gözükecek mi? Aynen. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Gayet güzel bir şekilde oldu. Hatta bunun rengi neymiş? Dur bakalım. Star 4. Burada ne? Star SVG 2 kalmış. Bunu değişik. Star 4 yapalım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi o da düzelmiş oldu. Gayet güzel şekilde çalışıyor şu an her şey. Gayet iyi. Bu videoda bu olsun. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.